Evet arkadaşlar, günaydın. Sanayi günlüklerimden bir gün daha. Arkadaşlar, siz siz olun. Bu sanayi esnafına çoğuna güvenmeyin. Yani niye güvenmeyin? Herkesin her dediği doğru olmayabiliyor. Benim aracım arızalıydı. beş gündür yatırıyordum aracımı. Aracımın motorunda böyle patır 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 patır. Bugün sağ olsun İskitler'de Bayram Usta, Güler Oto bobinlerden sıkıntı olduğunu gördü. Bobinlerini değiştirdik. Normalde bana başka bir usta bunun kol yataklarından yaptığını, okuyucuya gitmediğini, altı bin liralık masraf çıktığını, daha sonra da üç bin liraya düştüğünü söylemişti. Fiyat indirimiyle falan. Bugün iki adet bobin, buji kablosu, buji bile değil kablosu iki yüz otuz T L'ye aldım. yüz lirada işçilik verdim ustama. Allah da bin razı olsun, helali hoş olsun. Aracım şu anda gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Ama ben bugün o arkadaşa inansaydım, insani olarak inansaydım, belki de benim şu anda üç bin liram gidecekti. Ve belki de aynı işlemi yapacaktı. Çünkü başka bir işlem yapmayacaktı. O yüzden siz siz olun. Ben akıllandım, ders aldım. İnsanlara güvenmemeyi bir daha öğrendim. Birden fazla yere götürün kardeşim. Yoksa canınızı çok yakarlar. Herkese iyi günler.